Halit Hoca.
Bu arada Aydın abi geleyim dedi ve 10 dakika geçmeden geldi.
O geldi. Ondan sonra ambulans mı çağırdınız hemen?
Erol niye geç kalmış değil mi?
Ambulans çağırdı.
Burada hemşire varmış işte. Hemşireyi almak için gelmişler.
Hangi araba?
Çocuklar.
Ya bu fırıldak. Yalan kardeşim ya.
Ben dedim ya ben olayına gitmemişim.
Yalan ya sen ya.
Çerçüler mu? İnşaat işi vardı. Ona bırakıp da gelememiştim.
Gece ya gece sağ şey oluyor diye ya. Terapi geliyor. Terapi Geldi.
Sonra ambulans geldi mi oraya kadar?
Ambulans şeye geldi. Sarıbaltı'na yetişti ambulans. Şeyin arabası vardı orada. TEDAŞ'ın arabası vardı.
Ya ona geldi.
TEDAŞ'ın arabası şeydeydi zaten. Trafik yapıyorlardı.
Orada.
He.
Aleyküm selam.
Aleyküm selam.
Merhaba gençler.
Buyurun.
Merhaba merhaba.
Sen neredesin ya?
Annem evdeymiş. Ben haberim yok bak. Evde adam yok.
Ben size haber vereyim. Ben dedim millet evde yok diye geç dedim.
Ben çok Bayram bayram mübarek olsun.
Bayram bayram mübarek olsun.
Merhaba. Evde adam yok muydu?
Kapıda bir bacak mal bırakmadım. Sana satılacak var mı? Bana gönder. O benim hepsini.